Muhterem dostlarımız, bugün konuşmamızda, mesajımızda Ehl-i Beyt sevgisini, Ehl-i Beyt muhabbetini ve Kerbela'nın 1345. Yıl dönümüne girdiğimiz şu anda sizlerle muhabbetimizi sürdüreceğiz. Ehl-i Beyt sevgisini, Ehl-i Beyt aşkını, Ehl-i Beyt ilmini, Ehl-i Beyt inancını insanlar ne kadar çok iyi bilirse, ne kadar çok doğru inanırsa ve o derece ortak değerlerde kucaklaşma sağlanmış olacaktır. Kainatın efendisi Peygamber Efendimiz mesajında şunu dile getirmektedir. Ben yüksek ahlakı tamamlamak için geldim. Demek ki yüce dinimizin de bütün dinlerin temelinde yüksek ahlak vardır. Eğer ahlak yoksa din de yoktur, insanda yoktur, adalet de yoktur, ilimde hiçbir şey yoktur. O bakımda demek ki Peygamber Efendimizin verdiği mesaj çok büyüktür. Çünkü ahlak kapsamında sevgi vardır, dayanışma vardır, hayır vardır, hizmet vardır, ilim vardır, adalet vardır, hak hukuk vardır ve zalimlik, cehalet asla yoktur. Ehli kamil olmak vardır.
Demek ki Ehl-i Beyt inancımız ayrıca Peygamber Efendimiz ve Kur'an-ı Kerim'in bize sunduğu temel referanslarımızdır. Ahzab suresinin 30. ayetinde, 33. ayetinde Yüce Rabbimiz şöyle emretmektedir. Ehl-i Beyt'i tertemiz kıldım. Onlar cennette sizi müjdeleyeceklerdir. Sizi cennette müjdeleyeceklerdir. Ve onlar asla kir kabul etmez. Onlar tertemizdir. Demek ki kir yüklü insanlar, zalim ve cahil insanlar, saydığımız değerlerden uzak kimseler mutlaka Ehl-i Beyt'ten uzaktırlar ve çok zamanda düşmandırlar. Çünkü Ehl-i Beyt kötülük, Ehl-i Beyt kir, Ehl-i Beyt yanlış kabul etmemektedir. Demek ki Ehl-i Beyt'e sarıldığımız zaman Yüce Rabbimizin bize bahşettiği bütün emirleri ve Peygamber Efendimizin aynı şekilde buyruklarına sarılmış olacağız. Peygamber Efendimiz son veda hutbesinde Hazreti Ali ve Ehl-i Beyt'ini referans olarak göstermiştir. Benden sonra çeşitli fırkalar, fitneler doğacaktır. Hiçbirisine aldanmayın. Sadece Ehl-i Beyt'ime muhabbet duyun ve Ehl-i Beyt'ime sarılın ve Ehl-i Beyt'ime sarıldığınız zaman kurtuluşa girersiniz. Ali ile ikimiz bir nurdanız. Ehl-i Beyt'imi seven beni sever, Allah'ı sever. Ehl-i Beyt'ime düşman olanlar Allah'a düşmandırlar, bana düşmandırlar, tüm insanlığa düşmandırlar. Demek ki çok sayıda, yani bunları söylemekle bitiremeyiz. Hasan'la Hüseyin cennetin efendileridir. Onlar cennetin reyhanlarıdır. Onlar kutsaldır. Onları seviniz. Onlar ve onların nesilleri size her zaman doğru ve hak yolunda öncülük yapacaklardır. Ve nitekim onlar büyük meşakkat yaşamışlardır. Ama onların nesilleri o yoldan ve o inançtan zerre kadar dönmemişlerdir. Tarih boyunca irdelediğimiz bütün bu değerlerde yolumuzun, inancımızın gerçek hak yolu Ehl-i Beyt'tir.
Anadolu'da binlerce şairler, yazarlar, ozanlar, dahiler, düşünürler, evliyalar, Orta Asya'dan Hoca Ahmet Yesevilerden, Hacı Bektaşi Velilerden, Pir Sultan Abdal, Yunus Emre'lerden, Mevlana'lardan, Kazak Abdallardan binlercesi, on binlercesi, İçtihat imamları aynı şekilde hepsi Ehl-i Beyt yolunda. İlim deyince Ehl-i Beyt, sevgi deyince Ehl-i Beyt, ortak değerlerde kucaklaşma Ehl-i Beyt, medeniyet Ehl-i Beyt, muhabbet Ehl-i Beyt, kadın erkek eşitliği Ehl-i Beyt ve tüm insanları sevmek Ehl-i Beyt, farklılıkları sevmek Ehl-i Beyt. O halde bütün insanlığın ve bütün ilmin kabul ettiği bu değerler demek ki Ehl-i Beyt sevgisinde ancak bulabilir ve yaşayabiliriz. İnsanlar nasıl yaşıyorsa yaşasın, neye inanıyorsa inansın. Ama şunu görüyoruz. Zalimler kendilerine göre bir din yaratmışlar. Yarattıkları bu zulma yüce dinimizi kullanmaktadırlar. Yani işte Muaviye, Yezid gibi, Emeviler gibi ve bugün de Vahabiler falan işte görüyoruz yani. Din adına dünyanın bütün kötülükleri, bütün vahşetleri, ilim dışı, adalet dışı, ahlak dışı ne kadar kötülük varsa hepsini görüyorsunuz. Ve o kendilerine göre yarattıkları bir din. Ama bizde Ehl-i Beyt sevgisine sahip olan mübarekler tarih boyunca her zaman her zaman mazlumun yanında olmuşlardır, mazlum olmuşlardır, hiçbir zaman zalim olmamışlardır. Yaşadığımız çağda da aynı şekilde ve hiçbir zaman boyun eğmemişlerdir. Kendi nefislerine düşmemişlerdir. Demek ki onlar bizim hak yolumuzun meşalesi ve pusulalarıdır. Ehl-i Beyt sevgisine ne kadar çok konuşursak, ne kadar çok anlatırsak o kadar hizmet etmiş oluruz. 6. İmam İmam Cafer Sadık diyor ki, Ehl-i Beyt için en ufacık bir hizmet eden kimseler Ehl-i Beyt ailesindendir. Ehl-i Beyt uğrunda 43 yıl hapishanelerde hem Emeviler hem Abbasiler dönemde işkence gören İmam-ı Azam Hazretleri de beni binlerce parça ayırsanız her parçam Ehl-i Beyt'e gider diyor. Ve Ehl-i Beyt mücadelesine uğrunda canını vermişlerdi. İmam Şafii aynı şekilde onların izinden olan bütün alimler, veliler, düşünürler hepsi aynı şekilde Ehl-i Beyt yolunda ve Ehl-i Beyt merkez ve ocağını, gözesini bir ilim abidesi olarak görmüşlerdir. İlim vadisi olarak görmüşlerdir. İşte insanlık Orada beslenmiştir. O bakımdan demek ki Dünya Ehl-i Beyt Vakfı'nın çağımızdaki önemi çok büyüktür. Bu çağda son yüzyılda yüzlerce alimler ve siyasi liderler ve yöneticiler hepsinin bu konuda görüşleri vardır. İleride hazırlayacağımız kitapta bunların hepsine yer vereceğiz. Ama nefisleri ve çıkarlar için yaşayanlar da önce Ehl-i Beyt düşmanlığıyla başlıyorlar. Ehl-i Beyt düşmanlığıyla. Ne olursanız olun ama Ehl-i Beyt'i katmayın. Ehl-i Beyt düşmanlığı neden? Çünkü kendiler kirlidirler. Kirli oldukları için Ehl-i Beyt'ten uzak durmak durumundadırlar. Yaklaşamazlar. Demek ki Ehl-i Beyt tertemiz Hazreti Resulullah'ın ve Yüce Rabbimizin nurudur, ışığıdır, pusulasıdır ve onların bize verdiği hak referanslarıdır. Kur'an-ı Kerim'in de aynı şekilde bize emrettiği gibi. Değerli dostlarım, Ehl-i Beyt evlatlarında Hazreti Hüseyin, Hazreti Ali'nin katledilmesinden sonra bütün orada inananlar Hazreti Hasan'ın etrafında toplanıyor ve Hazreti Hasan'ı halife olarak kabul ediyorlar. Muaviye kendine göre yarattığı bir dinle kendi halife ilan ettiği zaman hiç kimse yaklaşmıyor ve karşı oluyor. Herkes Hazreti Hasan'ın, yani Ehl-i Beyt'in etrafından kenetleşiyor ve Hazreti Hasan'ın öldürülmesine kadar, onun zehirlenmesine kadar Muaviye gidiyor. Daha sonra Hazreti Hüseyin etrafında insanlar, yani kimse Muaviye ve Yezid'in vahşi kendilerine göre yarattıkları dini asla asla kabul etmiyorlar. Büyük baskılar, katliamlara göre bütün imkanlar ellerinde ve İslam dünyasındaki gelir düzeyleri ve Şam'daki devlet otoritesi hepsi kendi ellerinde oldukları için onu kullanıyorlardı vahşet için. Ve Hazreti Hüseyin'in etrafında insanlar kenetlenmiştir. Hazreti Hüseyin ve ailesine şunu söylemiştir: bize biat edeceksin. Biat etmezsen yoksa seni yok edeceğiz demişlerdir. Ama biat edersen sana saltanatın için saraylar vereceğiz, istediğin mevkiler vereceğiz, gel kabul et demişler. Hazreti Hüseyin hayır demiş. Ben dedem Hazreti Muhammed ve atam Hazreti Ali'nin yolunda asla ve asla bir zalime boyun eğmektense, onlara ihanet etmektense ve ölümü tercih ederim. 72 aile efradıyla o coğrafyayı terk edip uzaklara gitmek isterken Küfelerin davetiyle Küfe'ye geldiği zaman Fırat kenarında yolu çevrilmiş Yezid tarafından ve 10 gün süren susuzluk ve açlık karşısında yine boyun eğmemişlerdir. 10. günü Hazreti Hüseyin ve aile efradıyla katledilmişlerdir. Başı kesilerek katledilmişlerdir. Ve yer gök inlemiştir. Ve böylece tarihin en büyük katliamı ve en büyük hakka, hukuka, sevgiye yapılan katliam zuhur etmiştir. Kerbela, Kerbela, Kerbela. Evet, Kerbela 1345 yıldır insanlar anlatıyor, insanlar deyişler yazıyor, insanlar anmalar yapıyor ve aşurelerde 12 çeşit koyarak Hüseyin ve Ehl-i Beyt aşkına, Hazreti Fatime, Hazreti Ali aşkına, Hazreti Resulullah aşkına ve insanlar bu hayır çeşitli geleneği dağıtıyorlar. Birbiriyle kucaklaşıyorlar. Yani burada barışı, sevgiyi simgeleyen Aşure'de o Kerbela olayının demek ki bir geleneğidir. Bazı bunu saptırmak isteyenler yok Nuh'tan kalan, yok bilmem Hazreti Musa'da kalan gelenekte yalan söylüyorlar. Çünkü bunlar hepsi Emevilerin ve bunlar hepsi bugün de Emevilerin zihniyetini taşıyan bütün o kabul etmediğimiz ve insanlıktan uzak ve dinden uzak kimselerin yalanlarıdır. Dini asla asla kabul etmiyorlar. Büyük baskılar, katliamlara göre bütün imkanlar ellerinde ve İslam dünyasındaki gelir düzeyleri ve Şam'daki devlet otoritesi hepsi kendi ellerinde oldukları için onu kullanıyorlardı vahşet için. Ve Hazreti Hüseyin'in etrafında insanlar kenetlenmiştir. Hazreti Hüseyin ve ailesine şunu söylemiştir: bize biat edeceksin. Biat etmezsen yoksa seni yok edeceğiz demişlerdir. Ama biat edersen sana saltanatın için saraylar vereceğiz, istediğin mevkileri vereceğiz, gel kabul et demişler. Hazreti Hüseyin hayır demiş. Ben dedem Hazreti Muhammed ve atam Hazreti Ali'nin yolunda asla ve asla bir zalime boyun eğmektense, onlara ihanet etmektense ve ölümü tercih ederim. 72 aile efradıyla o coğrafyayı terk edip uzaklara gitmek isterken Küfelerin davetiyle Küfe'ye geldiği zaman Fırat kenarında yolu çevrilmiş Yezid tarafından ve 10 gün süren Susuzluk ve açlık karşısında yine boyun eğmemişlerdir. 10. günü Hazreti Hüseyin ve aile efradıyla katledilmişlerdir. Başı kesilerek katledilmişlerdir. Ve yer gök inlemiştir. Ve böylece tarihin en büyük katliamı ve en büyük hakka, hukuka, sevgiye yapılan katliam zuhur etmiştir. Kerbela, Kerbela, Kerbela. Evet, Kerbela 1345 yıldır insanlar anlatıyor, insanlar deyişler yazıyor, insanlar anmalar yapıyor, insanlar aşurelerini pişiriyorlar ve aşurelerde 12 çeşit koyarak Hüseyin ve Ehl-i Beyt aşkına, Hazreti Fatime, Hazreti Ali aşkına, Hazreti Resulullah aşkına ve insanlar bu hayır çeşitli geleneği dağıtıyorlar. Birbiriyle kucaklaşıyorlar. Yani burada barışı, sevgiyi simgeleyen Aşure'de o Kerbela olayının demek ki bir geleneğidir. Bazı bunu saptırmak isteyenler yok Nuh'tan kalan, yok bilmem Hazreti Musa'da kalan gelenekte yalan söylüyorlar. Çünkü bunlar hepsi Emevilerin ve bunlar hepsi bugün de Emevilerin zihniyetini taşıyan bütün o kabul etmediğimiz ve insanlıktan uzak ve dinden uzak kimselerin yalanlarıdır. Halbuki insanların bütün evlerinde Ehl-i Beyt'in Ehl-i Beyt ailesinin tüm isimleri vardır. Bütün nefeslerde, deyişlerde, kültürlerde, hikayelerde Ehl-i Beyt'in mutlaka geleneği, isimleri ve anması vardır. O bakımdan demek ki biz de Dünya Ehl-i Beyt Vakfı olarak Ehl-i Beyt aşkıyla, Ehl-i Beyt sevgisiyle büyük hizmetler yapmaktayız. Çünkü şunu söyleyebiliriz. Ehl-i Beyt'e düşman olanlar tarih boyunca mutlaka helak olmuşlar, belalarını bulmuşlardır. Bu yaşadığımız çağda da aynı şekilde bakıyorsun ki emperyalizm, siyonizm ve onların kucağında olan projeler ve terör gruplar hepsi Ehl-i Beyt düşmanı. Biz Dünya Ehl-i Beyt Vakfı olarak da bunları karşımızda görüyoruz. Nerede bir hırsız yönetici varsa, nerede bir hepsi onlarla beraberdir. Yani nerede cahil, nerede çıkarıcı, nerede nefsine tapmış ve devleti soyan, milleti soyan kim varsa mutlaka Ehl-i Beyt düşmanıdır. O bakımda aşk olsun Ehl-i Beyt sevgisiyle yaşayan, Ehl-i Beyt'e hizmet edenlere aşk olsun diyoruz. Biz bu Muharrem ayında 3 Temmuz'da kendi vakfımızın merkezinde bir iftar yemeği vereceğiz. Ayrıca 10 Temmuz'da da yine vakfımızın önünde, yani merkezin önünde 10.000 kişiye aşure geleneğimiz, her yıl yaptığımız gibi aşure dağıtım yapacağız. Ayrıca çeşitli illerde ve deprem illerine de oradaki kuruluşla diyalog içinde onlara da destek vererek orada da aşure dağıtılmasına yardımcı olmaktayız. Hepinizi bu aşk ve sevgiyle selamlıyorum. Ehl-i Beyt aşkıyla hepinizi kucaklıyorum.